Selam dostlarım. Hayat bazen kendimizi dizi sarkmış eşofman gibi hissettiriyor ya. Tam da öyle bir evredeyken dedim ki Gökçe dur, bir Glowup geçirelim. Ne bu Glowup? Türkçe'de parlamak demek. Yani yaşamıma cilala parlat yapmak istedim. Sabahı sakin geçirip sonra da hayatıma rota oluşturmak ve düzenimi tekrar oturtmak için kollarımı sıvadım. Biraz cildimi toparladım. Her sabah gül suyu tonik kullanmaya karar verdim. Ama bahsettiğim Glowup bu gibi ufak tefek şeyler değildi. Hayatımı en iyi versiyonuna dönüştürecektim. İlk gün sadece kendime ve kişisel bakımıma yoğunlaşıp iç dünyama dönmek istedim. Artık daha sağlıklı ve en iyi Gökçe olmaya hazırım. Saçımı uzatmaya kararlıyım biliyorsunuz ama tazelik için minicik de olsa saçlarda değişim bence herkese iyi gelir. Sizce saçlarıma ne yapsam? Neyse, uzun lafın kısası, ne yaşarsanız yaşayın, gün sonunda başınızı yastığa koyduğunuzda kendinizle baş başasınız. O yüzden en çok kendinize iyi davranın. Bedeniniz ve ruhunuzun emanet olduğunu unutmadan sanki minik bir bebeğe özenir gibi kendinize hassas davranın. Etrafınızı toparlayın, bol su için ve zihninizi karmaşıklaştıran her şeyden uzaklaşın. Neyi nasıl yapacağım, nereden başlayacağım diyorsanız önereceğim ilk şey derin nefes egzersizleri yapmak olur. Sonra da sağlıksız, düzensiz, zararlı alışkanlığınız, size iyi gelmeyen her ne varsa uzaklaştırın. Bir de tabii yumurtanın kabuğunu yemeyin. Camı açıp iyice ciğerlerinize havayı doldurun. Size iyi gelen tarifler deneyin. Spora gidin, gidemiyorsanız yaşamınıza hareket katın. En çok kendinizi sevin.